Aslı abla ile Yeşim abla kavga mı etti? Yeşim hiç Barış'ı kızlardan kıskandı mı? Işıl ileride olmak istediğin meslek ne? Ailen peki sevgilin olduğu için kızıyor mu sana?
Arkadaşlar sevgilim
Bu ne? Bunu ben anlamadım. Regl oldun mu Işıl diye sormuşlar.
Cevap vereyim mi buna?
Sevgilin var mı? Babanı kedi almakta nasıl ikna ettin demiş. PSO Kelebek.
Sen cevap vereyim o zaman.
Ver.
Bilmiyorum.
Ceren mi? Cemre mi?
Işıl Yeşim nasıl geliyor sence demiş.
Samimi geliyor sence demiş.
Sorar mısın?
Yeşim abla siz de çok güzel yapmışsınız yani.
Ho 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 ho. <laughs>
Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda Yeşim abla var.
Benim. <laughs>
Ve beraber yılbaşı makyajı yapacağız. Bana makyaj yapacak yani.
Evet. Ve
Bence Yeşim ablayı TikTok'tan gayet iyi tanırlar değil mi?
bence tanırsınız ve aynı zamanda arkadaşlar sizin bize sorduğunuz soruları cevaplayacağız.
Evet.
Hem Işıl'a sorduğunuz hem bana sorduğunuz soruları. Ve Işıl'a yapacağım makyaj da tam olarak şuraya bir yerlere köşeye konulur diye düşünüyorum.
Aa, bir şey daha var bu arada. Bu sırada biz makyaj yaparken babam aynı zamanda arkadan bize sorular soracak. Sizin bize sormak istediğiniz soruları.
Evet.
Zaten her ikiniz de Instagram'dan story olarak atmıştınız bakalım. Şimdi sırayla sorular gelmeye başlıyor. Çok canlı bir şekilde.
Ama önce bir dakika.
Tamam.
Bir dakika.
Ne? Hayırdır?
Videoyu izlemeden önce kanala abone olup like atıp ve çok bolca yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Yeşim'in kanalından da verelim mi aşağıda açıklamalarda?
Verin bir yerlere, canınız sağ olsun.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet, Yeşim'e gelen sorular da şu an benim önümde. Işıl'a gelen sorular da önümde.
Evet.
Hangisinden başlasak acaba?
Işıl'dan başla.
Tamam, Işıl'dan başlıyoruz o zaman. İlk soru bakalım ne olsa gerek?
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
Işıl'cam ilk soru sana. Yeşim ablayı nereden tanıyorsun demiş Menekşe TV.
Ben bir kere ablama geldiğimde işte ablamın evinde Yeşim abla da vardı. Böyle arkadaşlarıyla oturuyorlardı.
<laughs>
O sırada tanıştık.
Ve çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Sağ ol.
O zaman şimdi Yeşim'den devam edelim.
<laughs>
Yeşim'in ileride sevgilisi olursa acaba onunla sosyal medyada çıkacak mı demiş Rama 0 diye biri.
Arkadaşlar eğer sevgilim olursa ben direkt söylemek istemiyorum. Çünkü prime dönsün de istemiyorum. Ve eğer ki uzun bir ilişkimiz olursa o zaman söyleriz sevgili olduğumuzu. Ben direkt hani sevgilim olduğu gibi söylemem. Çünkü hani ayrıldığımızda direkt anlaşılır ve prime döner iş.
Ben şöyle algılıyorum, doğru mu? İş çok ciddiye binince böyle sözlülük, nişanlılık falan gibi olduğu zaman mı?
Ay o kadar da değil, o kadar değil.
O kadar değil mi?
Hani mesela nasıl desem bir iki sene geçer hani tam birbirimizi tanırız artık.
<laughs>
Hani her şey olmuş oluruz birbirimizin. Anca o zaman falan açıklarım.
Tamam peki. O zaman Işıl çok fazla tanımayan birisi sanırım bu soran. Ecrin diye birisi sormuş. Kaç yaşındasınız demiş ikinize birden.
Ben 13 yaşındayım arkadaşlar.
Ben de 18'ime gireceğim.
Yani Yeşim abla da o çok da büyük değil aslında değil mi Işıl'cığım?
Evet. Aynı yaştayız neredeyse.
Neredeyse evet.
<laughs> Benim kendi beyin yaşım zaten 11-12 falan. <laughs>
<laughs> Evet, yeni gelen soruda YouTuber'larla alakalı. Işıl'cığım, en sevmediğin, hoşlanmadığın YouTuber kim diye bence bunu ikiniz de birden sormuşlar.
Ya ben şöyle diyeyim, öyle çok YouTube izlemiyorum yani. Sevmediğim bir YouTuber da yok dolayısıyla.
Ha, sen isim vermedin yani. Yani yok aslında, öyle mi? O zaman bir de Yeşim ablaya soralım aynı şeyi.
Evet, izlemiyorum ki.
Aynı şekilde ben hayatta YouTube izlemem. Beni YouTube'a başlatan ilk kişi de Barış oldu ve YouTube'a ne çeksem o fikirleri bile Barış veriyor. Genelde ben hiç izlemiyorum. Tanıdığım tek bir YouTuber Enes Batur var sanırım. Bir de Deli Mine mi onlar var. Ben onları hiç kimseyi tanımıyorum.
O zaman sevmediğim de yok demek oluyor bu.
Ama bence güzel içerikler çıkarmayan birkaç TikToker var. Boş boş YouTube çekiyorlar sırf YouTube kanalımız olsun diye. Onun haricinde yani kötü çeken ne bileyim hiç görmedim.
Ha, onların da isimlerini vermek istemiyorum diyorsun herhalde anladığım kadarıyla.
Yok.
<laughs> Tamam peki. <laughs> Evet, o zaman Işıl'cığım yeni bir soru daha geliyor senin için. Aslı ablayla neden hiç video gelmiyor demiş Cans Fan diye birisi veya Can diye birisi.
Şöyle diyeyim arkadaşlar, biz vakit buldukça zaten ablamla TikTok videoları falan çekiyoruz ama ablamın öyle çok vakti olmuyor dolayısıyla. O yüzden
O zaman Yeşim ablaya soralım. Sen neden Aslı ablayla hiç video çekmedin yoksa çektin de benim mi haberim yok?
Nasıl çekmedik ki? Aslı'nın profiline bak istersen.
Yok yok, YouTube videosu anlamında söylüyorum.
<laughs> Ha, YouTube videosu çekmeye vaktimiz olmadı çünkü ben bir aydır iki aydır video çekmiyorum YouTube'uma.
Yoksa TikTok'ta arada bir sende de onda da görüyorum canım karşılıklı videolarınızı tabii.
Evet, Barış gittiğinden beri, Barış yurt dışına çıktı. Ondan beri çok fazla boşladım YouTube kanalıma.
Anladım. Peki o zaman Esman diye birisi bir şey sormuş.
O yüzden.
Aslı abla ile Yeşim abla kavga mı etti diye sormuş. Allah Allah, bunu nereden çıkardılar ben anlamadım.
Peki bunu nereden çıkardın cidden? Yani <laughs> hayır.
Yeşim, bilmediğim bir şey mi var yoksa ben bile bilmiyorum yani.
Kavga ettik ve şu an onun evindeyim. <laughs> Böyle olması gerekiyor.
<laughs> Evet, çok garip olurdu değil mi o? Demek ki saçma bir soru olmuş.
Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok ya. Biz aslında hiç kavga etmedik bu ana kadar ve çok iyi anlaşıyoruz. O yüzden onu çok seviyorum.
Peki o zaman yine sevgiyle alakalı sorulardan devam edelim. Yeşim Barış resmi diye birisi. Allah Allah. Ama böyle aralarda tire falan var. Belki fan hesabı yani.
Hı hı.
Yeşim hiç Barış'ı kızlardan kıskandın mı diye sormuş sana.
Ya çok kıskanıyorum.
<laughs> Çok kıskançsındır yani.
<laughs> Ben sevdiğim insan herkesten kıskanırım. Hani en yakın arkadaşım olsun, isterse sevgilim olsun. Çok fazla kıskanç bir insanım o konuda. Ama çok belli etmem ama yani kıskanıyorum.
Peki o zaman anladım.
Özellikle Barış'ı yani. Barış en yakınım olduğu için.
Yani kıskançlık aşırı olmadığı sürece aslında çok normaldir sevgilerde, ben de bilirim.
Evet.
Peki yine senin fan hesaplarından lovers'lı bir şey. Üzüldüğünde ilk kime gidersin diye sormuş. Ben ikinize birden soruyorum ama bu soruyu.
üzüldüğümde kimseye gitmem aslında ama en yakın arkadaşlarımdan hani giderim büyük ihtimal. O da zaten çoğunuz bilirsiniz sanırım, okuldan var bir tane Cemre diye 8 yıllık arkadaşım, onu anlatırım.
Evet, sen peki Yeşim?
Ben genelde üzüldüğümde hep Barış'ın yanına gidiyorum. Eğer Barış olmazsa Aslı'ya geliyorum genelde. <laughs> Böyle yani.
Yoksa üzülünce böyle kenara çekilip kendi başınıza ağlamazsınız yani anladığım kadarıyla.
Fazla arkadaşım yok. Çok ağlarım ama yani genelde Barış'la Aslı'ya anlatıyorum derdim. Arkadaşım olmadığı için hiç. Çok yalnızım.
Evet Yeşim, o zaman bir soru daha Ferhat 09 sormuş. Sen hayatında kaç kere aşık oldun Yeşim?
Ben hayatımda bir kez aşık oldum ve hala aşığım.
Wow, ne kadar güzel bir soru.
<laughs>
Peki bu soru Işıl'a gelseydi, ya neyse gelmemiş Işıl. İstersen hiç cevap verme böyle bir konuya.
Versin, niye vermiyor? Aşk güzel bir şey bence.
13 yaşında daha kız.
Aşkın yaşı olmaz ki. Hani tamam sevgili demiyorum ama birine aşık olabilir bence.
İyi tamam, Yeşim abla ısrar etti diye cevap verebilirsin Işıl'cığım. Ben normalde karşıyım bu tip sorulara.
Olmadığımı biliyorsun zaten.
Tamam babacığım peki.
<laughs>
<laughs>
Kız alamıyorsun.
Çok terledim, bıyıklarımı çıkartabilir miyim?
Tabii ki o Noel Baba bıyıklarını, sakallarını çıkartabilirsin.
Aa.
Neden Barış'ın başka kızlara bakmasına izin vermiyorsun Yeşim?
Çünkü kıskanıyorum. Barış da aynı şekilde benim başka erkeklere bakmama izin vermiyor.
Evet, biraz öncekinin bir değişik versiyonu bu soru zaten.
Evet.
Okul okuyor mu diye sormuş Bedirhan.
Arkadaşlar ben liseyi bitirdim. Daha yeni bitirdim hatta. Yani o yüzden çok mutluyum. Yani okul okumak boşa bence. <laughs>
Lütfen öyle demeyin, okul okumak boşa falan. Yanlış mesajlar vermeyelim izleyicilerimize. Arkadaşlar mutlaka okuyun, okumak çok önemli. Ben Yeşim ablaya bu konuda kesinlikle katılmıyorum.
Ben kendime çok iyi katılıyorum.
Sonuna kadar okuyun, bütün eğitim kariyerinizi bitirin. Ne olmak istiyorsanız yine olun. Farklı bir konuda
Ama açıkta kalabilirsiniz yani.
ya olabilir, bu herkesin başına gelebilir tabii ki. Peki başka bir izleyicimiz burada Arapça bir şeyler yazmış. Ben hiçbir şey anlamadım.
Nasıl ya?
O yüzden soramıyorum bunu.
<laughs> Ben de anlamıyorum.
Bak hatta çıkartayım bunu buraya. Arapça tamamen. <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum. Ya şimdi küfür müfür olmasın, çıkarttık buraya ama.
Yok yok, küfür etmezler bana.
<laughs> Tamam peki.
Araplar, bu yüzden çok seviyorum Arapları.
<laughs> Dimer 190 sormuş Işıl'a. Işıl demiş ki bu yıl geçirdiğin en kötü anın nedir? Bir hatıra aklına gelen. En kötü bu yıl ne var Işıl'cığım? Düşünebilirsin biraz.
Şu an aklımda bir şey yok aslında. Öyle çok kötü geçirdiğim bir anım yok.
O zaman bu yıl gayet dolu dolu güzel geçti diyorsun yani, değil mi?
Şeyler evet. Doğru.
Hı hı.
Tamam peki. O zaman gelsin yeni sorular. Işıl ileride olmak istediğin meslek ne demiş Ceren Sezer?
Oyuncu olmak istiyorum ama veterinerlik de olur.
Tamam. Oyunculuk veya veterinerlik.
Oyunculukla veterinerliğin peki arasındaki alakayı onu bile bilmiyorum.
Hiç alakası yok değil mi? O hayvan sevgisinden kaynaklanıyor işte veterinerlik olayı. Küçüklüğünden beri aslında veteriner olmak isterdi Işıl'cığım.
Çok güzel bir şey ama.
Ondan sonra yine birisi bu ne bunu ben anlamadım. Regl oldun mu Işıl diye sormuşlar.
Cevap vereyim mi buna?
Ver şey değil, kötü bir şey değil bu.
Ya bu sağlıkla alakalı bir şey tabii ki.
Hani bu her kız oluyor yani, gayet normal bir şey. İnsanların buna kötü gözle bakması çok saçma bir şey.
Evet. Bu normal sağlıkla alakalı bir şey değil mi Işıl'cığım?
Evet oldum.
<laughs>
<laughs> Peki bu soruyu da geçtik o zaman.
<laughs>
Utandırdık Işıl'ı birazcık galiba. Burcunuz ne diye sormuş Aysun Nisa. İkinize birden soruyorum.
Burcum yengeç.
Yengecin peki özellikleri ne?
Yani duygusal falan olurlar diyorlar. Bir de çok üstüne alınırlar.
Çok alıngansın.
Diyorlar dediğin sen duygusal değil misin yoksa?
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl biliyorsun?
Evet, Bedirhan Ayceman'dan bir soru gelmiş Yeşim'e. Okulu...
Aa, ben burcumu söylemedim.
Söylemedin mi?
Hayır.
Aa, doğru ya. Işıl'a sordun. Ne burcun?
Ama benim yükselenim de ikizler, öyle bir şey var.
Ayrımcılık.
Sen de mi yengeçsin yoksa?
Aa, ben balığım.
Balık.
Balıklar çok dağınık oluyorlar bir de çok duygusal oluyorlar.
O da duygusal.
Ben her şeye.
Yengeçle balık ikisi de su burcu oluyor aslında.
Evet.
Birbirine yakın burçlar bunlar, biliyor musunuz? İkisinin de duygusal burç olduğunu ben de çok iyi biliyorum.
Ben çok ağlarım her şeye. Normal insan konuşurken bile genelde ağlayasım.
Çok sulu gözlüyüm diyorsundur yani.
Evet.
O zaman acıklı sorular sormayayım buradan size.
Tamam. Okul okuyor mu demiş Bedir Anay Çeman.
Ben 8. sınıfım.
Evet, Bursa'da Özel Özücü Ortaokulu'nda okuyor Işıl'cığım. Ve yine bir soru. Yine Ceren'le alakalı. Ceren mi Cemre mi samimi geliyor sana? Işıl'a sorar mısın demiş. Yani o zaman anladığım kadarıyla ikiniz de birden sormuş bu soruyu.
Ben neden olduğunu bilmiyorum ama öyle ikisini de öyle çok tanıdığımı söyleyemem. Ama Cemre daha samimi geliyor bana göre.
Sana göre Yeşim peki? Ben sana aynı soruyu ben sordum.
Ben Cemre ile hiç tanışmadım. Cemre'yi sadece bir kez lansmanda selamlaştık. Onun haricinde Cemre ile hani bayağı hani arkadaş gibi olduk. Şu anlık Cemre yani Cemre'yi daha iyi tanıyorum. Yani daha iyi tanıyorum değil de daha çok görüştük gibi öyle bir şey.
Bu maksatla Cemre diyebilirim diyorsun yani. Peki. Ailen peki sevgilin olduğu için kızıyor mu sana?
Arkadaşlar birincisi sevgilim yok ama şöyle hani ailem kızmıyor yani.
Berfin sormuş.
Çünkü olabilir, her insanda olabilir. İleriye gitmediğin sürece hani sevgilinin de bir sınırı var. İleriye gitmediğin sürece hani bir şey demiyorlar.
Anladık. Peki o zaman yeni sorulara geçelim. Işıl, Yeşim nasıl biri sence demiş Fatma.
Nasıl biriyim sence Işıl?
Bence gayet iyi. <laughs>
Teşekkür ederim.
Işıl'cım Elanur annen öldü mü seni çok seviyorum demiş sana.
Öyle şaka yapıyorum.
<laughs> Öldü helvasını yedik niye gelmedi?
Annemle babam ayrı diye böyle şeyler...
Ha, o yüzden olmadığını düşünen arkadaşların olabilir tabii ki. Arkadaşlar bu çok gayet normal. Anne babaları ayrı olan birçok arkadaşımız vardır mutlaka. Mevzu bu. Başka bir herhangi bir mevzu yok. Işıl en sevdiğin TikToker Aslı Güler'den başka olacak ama demiş.
<laughs>
Joan Min sormuş.
Şaka şaka.
Vallahi gerçekten çok öyle takip ettim. Ünlü falan yok, öyle aşırı fanın olacağım falan diye bir şey yok yani ben de o yüzden buna da cevap veremiyorum. <laughs>
Peki o zaman Wattpad okuduğun doğru mu Işıl diye sormuş birisi. Herhalde bir videoda öyle bir şey demişsin anladığım kadarıyla, o yüzden soruyorlar.
Bazı kitaplar sadece. O da zaten çıkan kitaplardan.
Anladım peki. Ama daha çok kitaptan okuyor. Hatta 900 sayfalık bir kitabı Işıl 4 günde bitirebiliyor arkadaşlar.
Üf be.
Yani maşallah ben bayılıyorum.
Ben hayatımda hiç kitap okumadım o kadar.
Ne? Kitap okumuyor musun Yeşim'cim? Yeşim o konuda birazcık şey yap. Lütfen oku.
Umarım.
Yani şöyle diyeyim, kitap okumak hangi tür olursa olsun insanın ileride sosyal yaşamını, ondan sonra muhabbetlerini, konuşmasını, davranışlarını, böyle bir cümle kurarken aynı kelimeleri değil de içerisinde çok farklı enteresan kelimelerin kullanılmasını falan.
Evet evet.
Yani insanı çok daha şey gösteriyor böyle.
Çok değiştiriyor yani konuşmasını.
Nasıl ne derler bak mesela ben de çok kitap okuyamıyorum diye onu telaffuz bile edemedim. Çok daha popüler gözükebilirsin yani. Işıl Ecrin sormuş. Hiç ağladın mı bir dersten düşük not aldığında demiş.
Galiba bir kez ama tam ne olduğunu hatırlamıyorum doğrusu. Sözlü gibi bir şeydi ama herkes düşük almıştı. Hoca da tekrar yapmıştı sınavı.
Peki
Ve tekrar herkes düşük almıştır.
Hayır, sıfır alan falan da vardı ciddi.
<laughs>
Evet, bir konuya zaten cevap verdin Işıl ama birisi zaten şunu sormuş. Sevgilin var mı? Babanı kedi almakta nasıl ikna ettin demiş. PSO Kelebek.
İsteyince cevap vereyim o zaman.
Ver.
Birincisi yok.
Evet.
İkincisi bu biraz zor oldu. Babamı sürekli ben küçüklüğümden beri zaten kedi, köpek. Babama sürekli söylüyordum. Hayır evde beslenmez, yok öyle, yok şöyle diye. Kedileri normalde babam yine kabul etmezdi. Ama böyle tırmalamaktan falan böyle bir yerleri tırmalıyorlar falan sandığı için kabul etmiyordu çünkü. Kuzenlerimden falan böyle kediler gördük. Sonra işte babamın arkadaşları vardı, onun kedilerini falan gördük. Uysal kediler de olabiliyor. Cins kedilerin çoğu uysal oluyor. O yüzden babama bir şekilde ikna ettim. Hatta bir baktım böyle elinde bir sürü yavru kediyle fotoğrafı falan var.
Yani evet, artık ben de o fikrimden vazgeçtim çünkü iyi ki kedi almışız diyorum. Çocuklar.
İnsana evin içinde böyle mutluluk veriyor kediler. Çok güzel bir
Kesinlikle ya. Hele ki yalnızsanız yani o kadar hoş oluyor ki bir kediyle birlikte olmak.
yani. Evet.
Nereye tatile gitmek isterdiniz demiş Gizem Nurkaya. İkiniz de cevap verin buna bakayım. Hayalinizi söyleyin. Nasıl bir yere tatil? Veya bir isim de olabilir veya tarif de edebilirsiniz kızlar.
Bir şey diyeyim mi yani? Barış olsun da ne olursa olsun. <laughs>
Oo, senin de yani. Yani cehenneme giderim falan.
Aynen öyle.
<laughs> Işıl sen cevap ver. Nasıl bir yere veya nereye?
Yurt dışı olsun yeter.
Yurt dışı. Öncelikle ülkenizi tamamen bitirin derim ben size. Ondan sonra yurt dışı düşünün. Çocuklar ülkemizin çünkü o kadar güzel yerleri var ki yabancılar bak ülkemize gelmek istiyorlar. Birçok yeri geziyorlar. Bizim gezmediğimiz yerleri bile geziyorlar.
Çünkü para çok. <laughs>
<laughs> Tabii ki mutlaka gezmek için para lazım. Evet, o konuda katılıyorum.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing.
Yani <laughs> idare ediyor yani.
Benzedi mi?
<laughs>
Celil Suygun sormuş. O kadar linç aldın, neden bırakmadın TikTok'u diye. Herhalde bunu Yeşim'e soruyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Arkadaşlar şöyle, ben linç yiyeceğimi fazla tahmin etmiyordum ama çok saçma bir şekilde linç yiyordum yapmadığım şeyler için. Ben hep kendimi şu şekilde destekledim. Ben yapmadım ki neden üstüme alınayım falan. Ve aynı zamanda Barış, annem yani bana çok destekçi oldular. Hep üzüldüm, kaç kez ağladım bu linçler yüzünden. Ama hep arkamda duran kişiler onların ikisi ve o yüzden yani hiçbir şekilde bırakmadım. Bir ara düşündüm ama bırakmadım. Yine dayandım, sağ olsunlar hep arkamdalardı.
Tabii ki zaten TikTok'ta da olsun, YouTube'da da olsun herkesin gönlünü hoş edemezsiniz.
Bu şekilde.
Herkesin hoşuna giden şeyler yapamazsınız.
Evet.
Bir kısım kişilerin hoşuna gidiyor, bir kısım kişiler kızıyor olabilir.
O şekilde.
Kızanlar da izlemeyi versin yani. Onlar için değişecek değilsiniz.
Diyorum engelleyin diyorum ama saçma yani.
Evet, ısrarla izleyip yorum yazıyorlar değil mi?
Engellemiyorlar. Yani
Ya işte bu şekilde kendini bilmezler olabiliyor kızlar. Boş verin siz onları takmayın hiçbir zaman. Evet, ondan sonra yine Yeşim'e gelen sorular arasında kilit ekranı duvar kağıdını gösterir misin? Hadi bakalım. Işıl sen de göster diyeceğim ama telefonum bende. Ay yani. Dur bakayım, gözüktü mü acaba Yeşim? Vay, gözüküyor.
ya Barış'ın YouTube videosunda gözükmüş. Sonra insanlar yanlış anladı. Arkadaşlar ben bunu story'de atmıştım. Fotoğraf çok hoşuma gitti.
Ben ne yaptım hiç hatırlamıyorum.
Ben de dur, ben de gösteriyorum. Işıl görmüyor şu an.
Ay merak ettim ne yapmışım.
Evet, şöyle yapmışsın.
Ha, kapandı. Öyle.
Evet, ben de göstereyim Işıl'ınkini arkadaşlar. Şöyle yapmış Işıl. Tamam. <laughs>
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Aynı şekilde Barış'ın duvar kağıdında da bu fotoğraf var. Çok hoşumuza gittiği için yaptık. Gayet güzel bu arada. Hani
Ya bu arada kendi duvar kağıdımı da çıkartıyorum buraya köşeye editle. Onu da görsün arkadaşlar. Kızlarımın nasıl olduğunu duvar kağıdımda.
Evet, görsünler.
<laughs> Evet, yeni bir soru. Aa, çok enteresan bir soru gelmiş Yeşim sana. Bunu sorayım mı sormayayım mı bilemedim. Sonra Barış'la aranızda bir sıkıntı çıkmasın.
Çıkmazsan sor.
Şöyle Ayşegül sormuş. Barış'ın eski sevgilisinin adı ne diye.
Ne bileyim.
Ne bileyim mi?
Çoğunun ismini biliyorum ama...
Çoğun derken sen kaçıncı oluyorsun yani?
Hayır ya. <laughs> Ya bak seni öldürürüm. <laughs> Hayır ya. <laughs>
<laughs> Çok kötü yorumlar yapıyorum arka tarafta değil mi?
Ya biz Barış'la genelde her şeyimizi konuşuyoruz. Barış bana eski sevgililerinin kimin ne olduğunu hepsini gösterdi. Ben de aynı şekilde. Ne bileyim, hiçbirini haz etmedim, hiçbirini sevmiyorum bu arada eğer izliyorsanız. Hani Allah kolaylık versin hepinize, ne diyeyim. Bulmuş beni bırakır mı? <laughs> Bulmuş beni gibi bir arkadaşı bırakır mı hiç?
Peki bu arada kamera arkasında kim var diye merak ediyorsanız arkadaşlar ben de şöyle kendimi göstereyim mi? Şöyle. Ha pardon.
Göster.
Sadece Instagram'ımı şuraya çıkartayım. Ben Işıl'ın babasıyım. Beni zaten bilirler bizim kanalımızda da Yeşim. Senden gelenler için söylüyorum bunu esasında.
Tabii ki.
<laughs> Evet, devam ediyoruz. Peki nasıl tanıştınız demiş Defne. Herhalde bunu sana soruyorlar Yeşim. Çünkü senin soruların arasında.
Nasıl tanıştık? Arkadaşlar ben TikTok fenomeni, yeni TikTok fenomeni olduğum zamanlar 1,5-2 milyon takipçim vardı.
Şimdi kaç ya? 10 küsür milyon kaç?
15 milyon olacağım.
Wow, bravo. Neden mavi tikin yok hala kız?
Dur onlara da geleceğim. İlk Barış'la şeyimi anlatayım. Arkadaşlar İstanbul'a ilk defa geldim ben ve hiç tanıdığım kimse yok. Bir sürü fenomen geldi ve hepiniz TikTok'ta iyi tanıyorsunuz. Büyük fenomenler geldi. Ve nasıl desem herkes bana selam verdi, bir köşeye çekti. O gün kendimi bayağı yalnız hissettim böyle. Sonra Barış geldi bir anda. Selam verdi. Sonra geldi yanımda oturdu. Beraber videolar çektik. Hani şey gücüme gitti. Herkes hani hepsinden takipçim düşüktü o zamanlar ama şu an hepsini geçtim. Herkes hani nasıl desem takipçim düşük diye sanki yanıma gelmiyorlarmış gibi hissettirdiler bana. Ve o gün tek yanımda hani 4 milyon 5 milyon takipçisi vardı o zaman Barış'ın. Ve tek Barış yanıma geldi, benimle oturdu, sohbet etti. Hani sırf o yüzden o günden beri biz Barış'la çok yakınlaştık. Bilmiyorum.
Ya benim de başıma öyle bir şey gelse aralarındaki en değerli kişi bence odur diye düşünürüm yani.
Evet.
Kesinlikle.
Şu mavi tik almama olayını da söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'nin Allah belasını vermişsin.
<laughs>
Bana vermiyorlar, sürekli içerik üret, bunu yap, şunu yap. Ama şu an inşallah olursa Arap ülkesinden almaya çalışıyorum. Arap ülkesinin dediği şey, eğer ki videoların altına Arapça yorumlar yani hani ben Türkçe yazıyorum ya, onları Arapçaya çevirirsen, Arapça yazarsan direkt vereceğiz.
Neden olmasın diyorlar yani.
Ama şu an Türkçe olduğu için Türkiye'den izin bekliyoruz ve Türkiye'de izin vermiyor.
Veremeyiz diyorlar.
Hani o yüzden.
Aa, bu arada Sude diye birisi mavi tik alacak mısın ablam diye zaten iyi ki bak ben sormuşum sana.
Evet.
Soranlar da var, onu da çıkartayım buraya.
İnşallah hayatım, inşallah alacağım. Yani almasam bile benim için önemli değil. Takipçim gayet iyi yani. Bot deseler de önemli değil.
Ya çok enteresan bir şey var bu arada. Barış abinin neye tiki var diye sormuş Melek diye birisi.
Ne alaka?
Nasıl bir soru bu?
<laughs> Barış'ın gıdıklanmaya çok fazla tiki var. Duramıyor yani.
Dur tahmin edeyim, sen de kesin bol bol gıdıklıyorsundur.
Yani aşırı ve benim de burnumdan sıkılmaya çok tikim var. Biri burnuma şöyle yapsın.
O da kesin sık sık burnunu sıkıyor.
Ve sürekli bu şekilde kavga ediyoruz.
Evet.
Ben onu gıdıklıyorum, o benim burnumu sıkıyor falan. Sürekli bu şekilde yani.
Benim de böyle bir sevgilim olsaydı hani bir şeye tiki olan ısrarla üstüne giderdim.
Evet.
Benim de öyle pis bir huyum vardır. Ya öyle bir sevgilim olsaydı derken hiç sevgilim yok bu arada.
Ben çok... <laughs> Taleplerini bekliyorum.
<laughs> Bırak tik olmasını hiç yok yani. <laughs>
Tight. Oh, my body's breathing, it's just you
Ya bu arada çok güzel oluyor ama makyaj.
Vallahi mı?
Çok tatlı oluyor. Nasıl yapabildin onu ya? Bir baksana Işıl'cığım kameraya iyice.
Çok hayır hayır, en sonunda bakacak. Hayır.
Ay tamam, o zaman bakma. O zaman çoğunlukla yandır.
Aa, cüz.
Evet.
Kahverengimiz yok. Altın sarısı koyuyorum o yüzden.
Vallahi ne yaparsan bence güzel oluyor. Benim bile çok hoşuma gitti. Evet, Yağmur'dan ikinize birden çok güzel bir soru gelmiş. Birini ama mutlaka seçeceksiniz, tamam mı? Birini seçecek olsanız çok zengin ama mutsuz olmayı mı yoksa fakir ama mutlu olmayı mı tercih ederdiniz?
Fakir ama mutlu olmayı tercih ederdim.
Işıl, sana bu soru.
Ben de ama mutlu <laughs> olacaksın.
Ama evet, yine de fakir ama mutlu ya bilmiyorum ya, benim çok şey, bana sorsalar bu soruyu herhalde cevap ver ben pas derdim. Çekimser hakkımı kullanırdım. Çünkü sıkıntılı bir soru yani. Niye seçmek zorundayız arkadaşlar ya? Bize zorla bir şeyler seçtirmeyin.
Evet.
Değil mi? <laughs> Işıl ablan neden saçını kazıttı demiş Gülsüm.
Ha, bu soru çok eskide kaldı sanki biraz.
Evet, aylar önce, ta geçen yılki bir olay arkadaşlar bu.
Her insan psikolojik dönemler olabilir ve hani psikolojisiyle yapmış olabilir yani istemsizce. Bunun sürekli üstüne gidip bir şey yapmanız gerekmiyor yani böyle nasıl desem.
Evet, çoktan kapanan bir konu zaten o ve Aslı'nın da şu an çok güzel saçları var.
Evet. Ve çok mutlu yani şu an o halinden. İnsanlar mutluyken sürekli bir şeyinden vurmaya çalışmayın insanları. Ve asli olan ön yargılarınızı kaldırırsanız çok sevinirim.
Ya Aslı'nın çok güzel fanları, çok güzel takipçileri de var.
Evet.
Bir de dediğin gibi diğer yerlerden böyle gelen, senin dediğin tarzda olanlar da mevcut tabii ki.
Hı hı.
Ya bu arada Yeşim ve Barış beni takip edebilir mi buradan ve TikTok'tan yazmış TikTok kullanıcı ismini. Hadi çıkartalım, hatırı kalmasın buraya. <laughs> Ama arkadaşlar böyle şeyler demeyin çünkü o kadar çok var ki bu tarz istekler Işıl'a da.
Yani bilmiyorum. Evet. Artık şimdi birinizi takip etsem.
Ama gönlün olsun diye ben senin buraya mesajını çıkartıyorum, tamam mı?
Şimdi şu şekilde ben en çok postlarımı yorum yapan herkesi takip ediyorum zaten. Eğer yaparsan neden olmasın yani.
Evet evet, sen de yap, seni de takip etsin. <laughs>
and me. I'm so caught in this.
Evet, bu arada sanırım sonlarına yaklaştık makyajın, öyle değil mi? O zaman sorularımızın da sonlarına yaklaşarak böyle can alıcı son soruları sorayım diyorum ben. Ne dersiniz? Işıl, ay ya bu tip soruları da istemiyorum arkadaşlar. Neden böyle bir zorunlu ayrım yapma ihtiyacı hissediyorsunuz? Annen mi babam mı demiş Buglem. Saçma bir soru değil mi?
Ben buna cevap vermeyeceğim.
Evet, bence de öyle bir şeye cevap verme. Arkadaşlar herkesin annesi de babası da kardeşi de ablası da abisi de değerlidir.
Evet.
Böyle bir seçim siz de yapmayın, yaptırmak zorunda da bırakmayın kimseyi. Doğru mu cevap verdim? Evet, kesinlikle. O zaman bir tane daha son sorulardan bulalım böyle. Mesela Sümeyye bunu sanırım Yeşim'e sormuş ama ikinize birden ben sorayım. Ne dersiniz? TikTok'ta nasıl bu kadar takipçiye ulaştın? Işıl için de YouTube aynı şey geçerli. YouTube'da nasıl bu kadar takipçiye ulaştın Işıl'cığım?
Bir şey
Tamam, Yeşim önce. Hadi bakalım Yeşim.
Arkadaşlar videolarım çok fazla globale çıkmaya başladı. Biliyorsunuzdur ki biz Barış ilk tanıştığımız zamanlar slaloma çekmeye başladık. Ve çok fazla videolar global, yani sadece Türkiye değil Arap ülkeleri ve çok değişik ülkelere çıkmaya başladı. Çok fazla milyonlarca beğeni siz görüyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür yani. Milyonlarca beğeni ve izlenmeye ulaştım. Ve hala hitim aynı şekilde devam ediyor ve hala da yükseliyorum. Gayet normal yani.
Işıl.
Ben şöyle diyeyim arkadaşlar, ben küçüklüğümden beri babam benim videolar çekmeyi, fotoğraflar çekmeyi seviyor ve YouTube kanallarının böyle çıktığı, insanların YouTube'a video çekmeye başladığı zamanlarda babam yanlışlıkla benim bir tane videomu koymuş ve çok komik bir video doğrusu ve o video bir anda böyle patladı ve babama da böyle bildirimler falan gelmeye başladı. Yok bilmem şu kadar like falan diye. Sonra ablamla babam bir karar aldılar. Kanalın ismini koyduk falan ve bu şekilde video <laughs> çekmeye başladık.
Ve kanal ismi ilk başta bizim Işıl'ın Pembe Dünyası'ydı o zaman, biliyor musun?
Gayet güzel bence.
Sonra Babişko Family oldu. Sonra Işıl'da benim sözüm vardı 13 yaşına gelince Işıl Güler yapacağım ismini soy ismini diye. İşte birkaç ay önce de Işıl Güler diye değiştirdim. Sözümü tuttum.
Makyajım bitti. Bakmak ister misin?
Evet, son bir yorumda neden bu kadar tatlısınız demiş Mutsuz.
Çok teşekkür ederim. O senin tatlılığın.
<laughs> Evet, yılbaşı makyajınız da bu arada çok güzel oldu Işıl Hanım. Bence videodan sonra sen bak, ne dersin?
Evet.
Çünkü çok tatlısın. Yeşim ablaya da çok teşekkür ederiz videomuza katıldığı için.
Ne demek?
Aşağıda açıklamalarda Yeşim ablanın da hem TikTok'unu hem YouTube'unun linklerini bulabilirsiniz kızlar.
Yakından göstersene. Evet.
Tamam, yakından gösterelim. O zaman şöyle yapalım. Hemen alalım bu kameramızı Işıl'a. Şöyle gelelim yakından şöyle gösterelim. Çok tatlı olmuşsunuz Işıl Hanım. <laughs> Mükemmelsiniz. Yeşim abla siz de çok güzel yapmışsınız yani.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> O zaman bu gibi eğlenceli videolara devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar,
O.
Like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın.
o zaman Instagram'larımızı da yukarıda çıkartıyoruz.
Evet. Yanda çıkan videolara tıklarsanız o videolara da gidebilirsiniz.
Evet. Bay bay.
Hoşçakalın.